Miyelin kılıf akson etrafında varlığı, nöronun uzunluğu, aksonun kalınlığı, sinaps sayısı, eşik değer üzerindeki bir uyartının yani impulsun, uyartı eşittir impuls demek. İmpulsun, uyartının merkezi sinir sisteminde taşınma hızını yukarıdakilerden hangileri etkiler? Bu impuls uyartının taşınma hızı her zaman üniversite sınavlarında soruluyor. Hatta bu yılda iki bin yirmi dörtte de soruldu. Miyelin kılıfının akson etrafında varlığı impulsun hızını etkiler mi? Evet, bakın ben şu şekilde temize çektim. Eşik değeri üzerinde uyarı, impuls, merkezi sinir sisteminde taşınma hızı hangisi etkiler demiş soru. Miyelin kılıf akson etrafındaki varlığı tabii ki etkiler. Nöronun uzunluğu, akson kalınlığı, sinaps sayısı. E şıkkında bakın bütün şıklarda var. Hem bu tip sorular nöronlardaki özellik kullanılırken hem de akson akson, akson dendrit bağlantısıyla merkezi sinir sisteminde verilen impulsun aksiyon potansiyelinin bir kısmı E şıkkındaki gibi bir ya da iki önceki nörona, motor nörona cevap tekrarı olarak ritmik uyartı için iletilir. Yani bir aksondan diğer aksona, akson uzun olan kısmıydı. Aksondan dendrite, dendrit baş kısmındaki o küçük uzantılardı. Ee, merkezi sinir sisteminde verilen impuls bu şekilde etkiler. E şıkkında hem bu tip sorularda bu şekilde. Peki ritmik impuls oluşumunda nöronlarda transfer edilen impuls bilgisinin bir kısmı bazı nöron hücrelerinde dendrit ve somalarında yani vücut hücrelerindeki somalarda bulunan proteinlerle aksiyon potansiyeli dışında membran potansiyeline devam ettirir. Dolayısıyla kısa bir süre merkezi sinir sistemden motor cevap gelmese bile kısa süreli döngü iletimi oluşur. Döngü T birim zaman aralığında süreklilik bulundurduğundan kısa süre için ritmiktir. A Y T iki bin yirmi dört sorusu da aynı bu şekilde bakın. Biyolojinin çözüm püf noktası bunlar. Kazandıran bilgiler sizlere. Gençler beğenmeyi unutmayalım. Miyelin kılıf için hangisi doğru denmişti? İmpuls hızını iletir. Miyelin kılıflı impulslar daha hızlı olur yani. Tüm nöronların aksonlarında bulunur. Yanlış. Miyelinli, miyelinsiz nöronlar var. Ranvier boğumunda yoktur. Evet, Ranvier boğum miyelin kılıfının kesintili bölgeleridir. Orada atlamalı iletim olur. bir ve üç doğru, iki yanlış çünkü bazısında yok.